Ya olursa diye dedim oğlum yani izletirim, bunlar güzel anılar değil mi yani? Adam Eightborn V T V'de garibim yokluktan ne halleri, psikolojisi bozuldu. Baksana abi yaptı videolara falan. Saruhan atıyordu eskiden. <laughs> Kuruk kurukta video yok ki. Kuruk leblebi. Aa oğlum lan Kuruk. Sana bir şey söyleyeyim mi Kuruk? Sen var ya. Sen bizi kolluyorsun ha. Biz de seni kollarız evelallah. Bak gördüm on üç dakika önce video atmış. Tamam şimdi bakın gerçekten dünyayı zombiler sarmış. Hala içimizde korku var. Korkuyoruz çünkü niye?
Heh.
Ölmekten korkuyoruz. Bizim hayatta kalmamız lazım. Gruptaki dört kişi de ailelerine ulaşmaya çalışıyor.
Başarı başarılı oğlum.
Ve Kuruk hasta olduğu için hayırdır ne hastalığı var lan? Geçmiş olsun. İlk amacımız gerçekten bunun tedavisini bütün dünyaya yaymak. Bu sebeple kontrollü, dikkatli bir şekilde oynayacağız. Ayrıyetten Fulya'yı da korumaya çalışıyoruz. World War T. Tamam, hazır mıyız?
Hadi o zaman başlıyoruz mu? Find a way down. Aşağıya inin diyor bize.
Benim bir geldi.
Oy oy. Reis. Alır.
Bunu E ile yapıyorsun.
Oğlum ben... Bak Kuruk bir gün kanalıma alır satarsam videoları sakın silme. İndir hard disk olarak bana yolla, anı bunlar. Ben itfaiyeciyim lanet olası pislikler.
Bunu.
Oy.
Keep it down. Şimdi bir dakika bence burada sesi bir gaza gelmeyelim bak. Bir dakika. Onu ses geldi.
Aa, duydum.
<laughs> Dur lan dur. Dur dur ses açacağım. Eee, Tukan abi. Onu ses geldi.
Arkada kapıyı kıracaklar.
Ne yapacağım?
Sakın söyleyeyim.
Sıkalım mı? Sıkalım mı arkaya?
Bence sıkmayalım.
Sıktık mı?
Tamam tamam susturucuyla ben hallettim.
Evet, susturucuyla sıktık.
Şey bakayım burada ne bir başka bir şeyler var mı? Dur girelim bakalım.
Amına koyayım.
Ay amına kodumun seni.
Sağda sağda. Oy.
Ay.
Ne güzel girdiler öyle.
Dediğiniz gibi oynuyor amına.
Bu arada zombinin durduğu yere göre falan çok güzel
Burada bir şey var.
Nerede nerede?
Nerede bir şey var?
Oo, burada maskeli bir şey var la.
Nerede lan?
Nerede lan?
İradesiz biriyim, yayın
Baba.
Ulan bu ne?
açma.
Çıplak mı?
Aa, ananı sikeyim.
<laughs> Geliyor geliyor.
Oha ne biçim atladı Tuğkan'a?
Vallahi vallahi.
Çok korktum. Göt. Oo!
Arkada arkada.
Altıma sıçtım amına koyayım.
O öldü öldü tamam öldü.
otuz üç anda diyor. Bence bir sessiz ilerleyelim.
Ayık olun abi.
Sol taraf.
Bak bak sesleri duyuyorsunuz.
Bak fare mare bir şey çıkarsa. Lan ne var ya? Ne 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 ne?
Kamera ayarı var.
Oha R P G var, isteyen var mı?
O ver ver lan ver.
Biriniz...
<laughs> Götüm götüm kaçtı herkes.
Ya nasıl ya? Geldim.
Haydi bismillah.
Dikkat, aşağıda toksik zombiler var. Kalemi bitirme lan dört. Sana ne lan trek trek senin babandan peşin.
Kapı açılınca hazırlıklı olun. Bir şey çıkacak gibi.
Bir sıkıntı olacak burada bak.
Arkadaşlar dert etmeyin.
Reis.
Oha.
Oha!
Amına koyarım. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel yapıyor ya.
Yayın aç sikeceğim Kordi.
Nasıl geçiyorlar?
Dışarıya bakın. Dışarıya bak.
Nerede lan?
Bakayım.
Nerede dışarısı nerede?
Dışarıya bak amına koyayım.
Oha!
<laughs>
Düştüğünüz düşünsene aşağıya.
Amına koyayım.
O ne oğlum?
Kaç tane lan onlar?
Tükür tükür. <laughs> Geliyorlar.
Ha geliyorlar sağ sağ.
Oo. Oğlum hayırdır lan? Ben burayı tutarım.
Arkamız arkamız arkamız.
Ben burayı tutarım. Ayı geldi. Tara tara o siktir.
Tuğkan'ı tut.
Bırt de amına koyayım.
Bırt ne amına koy.
Koyayım. Bırt de amına koyayım.
Benim göte bak. Oğlum!
Canın nasıl? Ay çıkıyorlar.
Amına!
Sıktı geç.
Sağdan çok kalabalık geliyor sağdan.
O ne lan, bombası var.
Lan bomba diyor lan.
Canlı bomba.
Aa!
<laughs> Ya çok iyiymiş. Planladığımın yarısını da yapamadım be tayfa. Şu R L mevzuları bir yoluna girsin. R L, R L. Ne alan o? Olmazsa part iki olarak devam ederiz bu seriye. Bu seferlik böyle olsun. Beni idare edin. Dötü toparlayınca helalleşiriz. Oğlum bak size bir şey söyleyeyim mi? Harbiden kendini çok real life, ha, özel hayat. Gerçekten çok geliştirdi. Eskiden de iyiydi de şu an ya şu video mükemmel video. Bir önceki video çok güzeldi. Oturup bir daha izleyesim var yani hani. Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Geçmiş olsun bu arada. Bitmesin istedim ya. üç bin doksan.
Sağ.
Çok güzel ya. Eline koluna sağlık.